Merhaba, ben Kaz Dağları Doğal ve Kültürel Koruma Derneği Başkan Vekiliyim. Altınoluk'tan buraya geldim, Edremit Körfezi'nden. Biz Kaz Dağları bölgesinde ekoloji mücadelesi veren bir örgütüz. Kaz Dağları dünyada en çok oksijen üreten ikinci merkez. Dünya harikası, karbon yutak, biliyorsunuz iklim krizi var ve iklim krizinde karbon yutak merkezlere bizim ihtiyacımız var. Kaz Dağları bu konuda dünyada en iyilerinden biri ve ne yazık ki yüzde yetmiş dokuzu yalnızca metalik madencilikle ilgili ruhsatlandırılmış durumda. Böyle bir tehlike bekliyor. Kaz Dağları aynı zamanda e, e, arkeolojik kalıntılarla dolu bir e, bölge. E, ciddi tehlike altında bütün Türkiye'de olduğu gibi biz de orada metalik madencilik, madencilerle, başta altın madenciliği olmak üzere termik santrallerle, jeotermallerle, reslerle e, ve yapılaşmayla e, uğraşmak zorundayız. Gündemimiz bakımından çok yoğun. Bu birinci Ege Ekoloji Buluşması için e, Keçi Derneği bizi çağırdı, davet etti. E, Türkiye'de e, değişik alanlarda gelen ekoloji örgütü aktivistleriyle burada, burada bir arada fikir teatisinde bulunmak bizim için çok önemli. Birbirimize tecrübelerimizi aktarıyoruz. Kendi alanlarımızdaki mücadeleleri anlatıyoruz. Diğer alanlardaki mücadelelerden haberdar oluyoruz. Çünkü biz ekolojistiz. Bulunduğumuz bölge bizim mücadele alanımız ama Türkiye'deki başka yerlerdeki mücadelelerin de biz doğal dayanışmacılarıyız. Bu bakımdan burada bir duygu birliği, bir eylem birliği sağlamaya çalışıyoruz. Bu bakımdan çok verimli bir toplantı geçiyor. Listeler belirlenmeden önce aslında bazı partilerde beklentilerimiz vardı. Çünkü bizim derneklere uğruyorlardı, ekolojiyle ilgili bilgi alıyorlardı. Onları detaylı bilgilendiriyorduk. Bunun karşılığında da ekolojiden sorumlu, donanımlı insanları listelerine korurlar diye umuyorduk ama ne yazık ki ekolojistler listelerin ya seçilemeyecek yerlerinde ya da uzağında tutuldular. Ama sevindirici olan yan, e, iktidardakilerin dışındaki bütün partilerin e, kendi e, programlarına en azından ekolojiyi gündem olarak tutmaları bile e, bir avantaj. Umarım e, daha duyarlı bir parlamento oluşur ve biz orada ekoloji sorunlarımızı daha rahat dile getirebiliriz.